Beraber arkadaşım Pancake'i size tanıştıracağım ve kardeşi olan da Ateş. Pankek konuş bakalım.
Merhaba arkadaşlar, ben Pankek. Küçük bir kaza sonucu inek olarak dünyaya gelmiş haldeyim. Eğer abonelerimiz artarsa ben dünyaya insan olarak çıkacağım. Ve kardeşim Ateş de benimle beraber sonradan gelecek diyebilirim. Neyse.
Şimdi Ateş konuşsun.
Ben ben e, kimin ineği olacağımı bilemiyorum. Fatma
Durun, senin ilk önce Ateş'e bir pet verebilir miyim arkadaşlar? Çünkü Ateş petsiz kaldı. Şu...
Huysuz kedi.
Bunun ismini Ateş olarak değiştirelim.
Ateş.
Aa, bu arada şeye koyamıyor dedim ya bak.
Ateş koy.
Olmuyor, görüyor musun?
Ateş.
Evet.
Şu anda min...
hatta şey koy. E,
Aa, gitti bile.
ha, tamam.
Evet arkadaşlar, ateş ateş de olduğuna göre şimdi Pancake'e evimi tanıtayım. Bak oyun evi
Ben
Ateş
var.
çok merak ettim.
nerede?
Bu arada arkadaşlar size bir sır vereceğiz. Çanta evinin oradaki duvar, duvar değil.
Biliyor arkadaşlar, baklar videomu izlemeyi unutmayın. Çanta evinin duvarı, oradaki bak videomu hatırlıyor musunuz?
Ben ben Ejderha Kız'ın hayranıyım ve Pankek'in. Çok seviyorum onları. Ve kendimi de seviyorum. En çok kendimi seviyorum.
<laughs> P K X'in P K X'in size başrollerini, yani YouTube kanalımızın e, size başrollerini söyleyelim hemen.
Allah Allah.
E, Ejderha Kız ve Pankek. Bu sayede Pankek.
Ve Ateş.
Aynen Ateş'te.
Alperen, Mustafa. Evet, şimdi evimize geldik. Evimize gelir gelmez bizi böyle ayakkabılarımızı koymak için bir sürü çiçekler bekliyor.
Yukarı çıkalım mı?
Burada parti alanımız var.
Wow.
Burada televizyonumuz var. Aa, Poyraz hoş geldin. Ay, dil çıkarıyor.
Sen de git.
Burada böyle bak bak bak, bu televizyon çok güzel. Ezel iyi bak. Ay işte Ateş iyi bak. Ezel nereden çıktı?
Özel kim?
Ben de bir... Ay bizim sınıfta bir Ezel var ya işte. Ay kız tuvaletini yapıyor. <laughs> Kız tuvaletini yapıyor. Şöyle bari suyunu çekeyim bakın. Bak suyu geliyor. Suyunu böyle çekiyorsun. Evet arkadaşlar, burası benim tuvaletim. Dur bekle. İşte gördüğünüz gibi şu bokçuyu ben götüreyim valla, pis ev derler. Sosisli yapayım ben. Sonra üst kata gidiyoruz. Ben de benim yani kendim oynattığı, kendim oynattığım bir sevgilim var. Adı Savaş yani. Hayır, ben oynatıyorum ben.
Hı.
Böyle bu da yatak var ya. Bak böyle bu şekilde bunun içine giriyorsun. Burada böyle tilkimiz var.
Pankek'e devredebilir miyiz Ejderha Kızı?
Dur. Pancake'in evini de göstereceğim. Bu şekilde e, yataklarım var. Böyle gardırobum var. Burada elbise e, giyme yerim var.
Bu arada arkadaşlar Pancake'in yirmi bir tane serisi var.
Ve en sonuncu da maalesef pankek birazcık cimrilik yapıyor.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. En fazla iki bin olabilir.
Burada da e, petim için yer var. Böyle mutfağım burası. Burası da yemekler pişirdiğim yer. Buradaki yemekleri yiyebiliyorsunuz bu arada.
Ee, pankeke ne zaman devredilecek?
Az sonra burada böyle e, bebeğim için, yani bebeğim sizsiniz. Burası böyle. Bak bir de bir şey var. Çok şeker bir şey var. Bak. Bak şimdi iyi bakın, çok şeker bir şey olacak. Dur, nerede o? Nerede? Nesi? Bak kanka bak. Bak. Oo, çok şeker.
Çok tatlıymış.
Parlıyor.
Bu arada beni yalnız bırakma bu arada.
Pankek beni bırakamıyor ki. Bak şimdi o gelemiyor. Pankek beni gelemiyor.
Gelemiyor.
Aa, geldi.
Al gelmiş.
Şimdi pa- size pankekin evini devretmek istiyorum. Bu ev senin.
Ve pankek alır burada.
Gel abla.
Şimdi artık evine bakmak senin.
Gel gel.
Evinin içine bak.
Pankeke devroldu artık burası.
Sence güzel bir P K X değil mi? Bak burada bir sürü tilkili mobilyalarım var, mobilyalarım.
Arkadaşlar. Lan ben tilkiden korkuyorum.
Kızlar sesi keser misiniz?
Arkadaşlar kusura bakmayın. Güzelmiş ama az oda olmasını sevmedim.
Çünkü bunlar ilk geldiğinde beleş veriyorlar. Şimdi robota ışınlanalım mı? Bu bizim evimiz değil. Nidanur şükür geldi.
Asıl siz.
Ay pardon, Nidanur kim ya?
Bir saattir gelmiyorsunuz ya.
Nidanur.
Arkadaşlar Minnoş. <laughs>
Burada çok kişi vardı. İşte bu kızın adı, bir kızın adı Nidanur.
Minnoş nerede kanka?
İşte ona dedim şu an biz bir binanın merdivenindeyiz ve bir tane Minnoş adında birisi var.
Dışarıda oynayamıyor muyuz?
Aa, durun. Minnoş, Minnoş'a bir pet vermedim.
Acaba efendim dışarıda oynamıyor muyuz? Ee, biz şu anda internete bağlanamadığımız için maalesef burada oynayacağız.
Minnoş'a bir pet vermem lazım. Kar baykuşu olsun o da.
Oynamasak dışarıda parkta oynasak şey bu arada oraya kadar çekmiyor.
Oraya kadar çekmiyor.
Hayır, oyun oynasak telefon değil. Ee, maalesef biz video çekmiyoruz ve yirmi seri. Bugün de beş video çekmemiz lazım.
Tamam mı benim annem burada gelirse?
Minnoş. Ben oynamak için geldim yani telefon oynayacağımızı bilmiyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, şu an bundan sonra Minnoş da bizimle beraber.
Ee,
Ya pofuduk çok tatlı.
Hepsine hükmedecek bir yüzük. Hepsini o bulacak.
arkadaşlar maalesef ki fena okumuyoruz.
Hepsi.
O yüzden bazı ke- kelimelere sansür koyabiliriz. Ne?
Kızlar. Arkadaşlar bekleyin. Kızlar yapmayın. Durun arkadaşlar bekleyin. Ee, Böyle arkadaşlar bir sürü yer var. Şimdi e, robotun robotun içine girip pankeke devre güneşe çıkmaya ne dersin?
Pankeke ne zaman devrelim?
Gel bakayım pankek. Dur. Seni şöyle kucağıma alıyorum.
Bu arada beni hayvan gibi görme.
Evet, seni hayvan gibi görmüyorum. Çünkü sen benim arkadaşım.
Bu arada wow.
Oo, güneş. Bizi bekle.
Kaldık burada mı?
Şöyle.
Like'ları unutmayın.
Yok, kalmıyoruz.
Ha, bu arada abonemiz tam iki yüz falan olabilir.
Epey bir aboneyi bekliyoruz arkadaşlar sizler.
Arkadaşlar
Ateş'in dediği gibi.
ateşin kaynağına gittik.
Niye?
Ateşin en sevdiği şey.
Ateş, senin kaynağına gittik. Gelsene.
Yok yok.
Gel gel gel. Senin kaynağına gittik.
Oha! Ne zaman aşağı ineceğiz?
Bak.
Oha!
P K X D dünyası. Bak şimdi burada intihar ediyorsun. Bu şekilde. Dünyayı da görüyorsun. Bu şekilde intihar ediyorsun.
Tövbe.
Sonra buraya geliyorsun. Hmm, ondan sonra e, şu plaja gidip birazcık plajda. Bu arada arkadaşlar parkta oynasak izin verirsen az sonra.
Pankek ne zaman devralacak? Parkta oyun oynasak olmaz.
Sonra e, çekmiyor.
Biz video çekeceğiz.
Minnoş çekmiyor.
Tamam da ben oyun oynamak istiyorum.
Böyle sonra burada mağara var. Mağaranın içine giriyoruz.
Ben boğuluyorum.
Ve bilim insanı bizi karşılıyor. Bilim.
Oha, bilim insanı.
Eyvallah öyle.
Adı bilim insanıymış.
Evet. Gerçek adı değil herhalde. Şu şekilde bilim insanının dibine gidelim. Sakın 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 düşme düşme.
Ben gidiyorum. Çünkü annem bize çok kızar.
Nereye?
Minnoş gidiyormuş.
Aa.
Bay bay Minnoş. Bir dahaki sefere görüşürüz.
Evet, bilim insanı yine neler? Aa, bu arada arkadaşlar P K X'te de neden böyle şeyler oldu, neden yeni güncellemeyi yaşamadığımı öğrendim. Sebebi, şimdi P K X'den çıkıyorsunuz. Play Store'a giriyorsunuz. Play Store'dan kendi ka- şey görüntünüzü görüyorsunuz. Uygulamalar ve cihazı yöneticisi, sonra bir güncelleme diyor. Sonra tümünü güncelliyor diyorsunuz. Sonra böyle çıkıyorsunuz. Giriyorsunuz, bekliyorsunuz.
Pankek ne zaman devralacak bu arada?
Şimdi e, P K X'in içine girip pankeke devre ayırmak istiyorum. Evet.
Bu arada arkadaşlar herhangi birinizin P K X'e indirmesi lazım. Çünkü P K X'de çok müthiş bir oyun.
Burada barda Premium E'ye yani videolarıma katkınız olması için P K X'niz lazım. Hemen bence P K X'yi indirin. Orada bir şeyler satıyorlar o gidilen yerde.
Pankek mama istiyor.
Ee, şu pet shop var ya, işte oradan mama ver. Aa, gece oldu.
Boş ver. P K X'de gece oldu. İlk defa gördüm. <laughs>
İlk defa gece olmuyor. Bak gördün mü? P K X D yazısı orada değil, burada. Çünkü P K X D komple sıfırlandı. Bak burada öyle gözüküyor ama şu an değişik. Yani P K X D'yi indirin, gerçekten muhteşem bir oyun.
P K X'nin kötü yolu nedir biliyor musunuz?
Admin.
Birincisi admin, evet. Bu arada arkadaşlar.
Dur bir dakika, bir durur musun? Admin'in gıcıklığını sana göstereyim. Şimdi buradan satın ala giriyorsun. Bak bu araba çok güzel değil mi? Bak hepsi güzel parayla. Görüyor musun? Bunlar gerçek para. Sadece bu iğrenç şey hariç.
Aynen.
O gerçekten iğrenç bir şey.
Bu arada adminin
Bak admin'in şeyi var, oyunu P U B G.
Tövbe estağfurullah. Ben oraya girmem, Allah Allah. İkinci katı yok mu bu arada?
Hayır. Bak burası da o gittiğim dünya, özel dünya.
Ay. Ee, bu arada tövbe estağfurullah, telefondan da her neyse.
Burada da petini büyütüyorsun.
Ee, bu arada bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, eğer abonelerimiz artarsa adminin gerçek adını söyleyeceğim.
Ee, ben onu söyledim.
Söyledin mi?
Söyledim.
Benim. Bu arada pankek nerede?
Admin gerçek adı ve gerçek yüzü çektim. Pankek dışarıda kaldı. İstersen dur sana bir stil yapalım. Bir dur dur dur. Hiç hareket etme. Hiç hareket etme. Şimdi kendi stilini yapabilirsin.
Alıştır. Ben şöyle.
Aa, şey dediğim bu muydu Azra?
Ee, bu arada Azra kim? Benim adım Pankek.
İşte pankek.
Videodayız. Bu arada bu ejderha kız.
Senin adın ne?
Ay şey burada dediğim gibi binada bir sürü kişi var. Şu an yanında bir kız var. O kız binadan çıkan bir tane Azra adlı bir kız var. İşte o kız da e, gitti Azra dedi işte. Kıyafetini değiştirebilirdin. Dur seni tilki yapayım. Bak mesela kanat şeylerim var. Heh.
Güzel bir oyuna benziyor.
Tilkiye dönüş.
Ee, bu arada
Evet adı P K X'de, gerçekten çok güzel bir oyun.
senin senin de bu oyuna katkın olmasını istiyoruz. Bu arada siz
Oo, pankeke bak.
Şey adın ne olsun?
pankek. <laughs>
Pankeke bak.
O inek.
Pankek bir inek.
O ters yerden git ki. Burası yürüyen merdiven. Yürüyen kaydırakla alakalı.
Biliyoruz.
Ezan nerede?
Ee, şey onlar aşağıda.
Orası da moda yarışması şurası.
Vay, ben oraya gitmem.
Orası da admine bokçuk atarsan yani admin gülmekten kalpten gidecek adam. Vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi adamın tipi tip değil. Kendisi kendisi değil. Nasıl bir adam Allah'ım.
Arkadaşlar bu videomuzu tamamlasak mı artık, biraz uzun oldu.
Hmm, bence biraz uzun olmadı. Epey bir uzun yapalım ki video olsun. Kısa video yapalım.
Merhaba admin. Tövbe.
Oradan kulenin içine giriyorsun. Hiçbir şey göstermiyor.
Yalnız bu.
Kulenin dışarısına çık. Kulenin kenarına gider misin? O kenarına, şu kenarına.
Wow, P K X'de.
Oraya gidip kaydırakta kayabiliyorsun.
E,
Sonra yana git, yana git, git git git. Yanlara git. Oradan yanlara git. Bak oradaki kaydırağa tıkla. Az bir şey ileri git, kaydırağa tıkla.
ha.
Tıkla, kaydırağa tıkla.
Tıkla.
Sonra kendisi kayıyor. Hem de bacak bacak.
Vay.
<laughs> Evet arkadaşlar, o zaman videomuza dur abone olup ne yapalım?
Like atmayı unutmayın.
Dur hemen şu like işareti neredeydi? Like atmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.